Ben dediğim gibi
Tamam. Tarafa dön, tarafa dön.
Gel bu taraftan girsene, niye oraya girdin?
Orada şey oraya meyil ya. Geç.
Oğlum meyil derken gir abi aradan. Bir şey etti mi omzundan böyle destek abi kafana vur.
Işık yok, hiç göremiyorum ben Enes. İpi açtınız mı ipi? Yok abi, ilk önce
Buraya baş bunu bağlayacağız ondan sonra.
Daha açmadık. Başta bağlayacağız ki abi ekstra olarak.
bu beni sıkıştıracak ya o yüzden.
Mıstık sıkışırsan bak omzundan hafiften şöyle destek ver, o açılacak o hayvan.
Bir tane çubuk yok mu?
Yok yok, şuraya doğru geçerse oradan daha rahat yaparım.
Orada daha kötü oğlum. Sıkıştırırsa tekme atar orada sana. Enayi.
Hayır canım, oraya girelim.
Tamam geç. Lan nasıl isterse yapsın.
Tamam haydi nereye gitsin?
Sorun değil. Üstünden ver ipi. Bacağına sıkıştırma.
Yok kuyruğunun alttan geçsene.
Sen öyle ince bir çubuk yok mu ya?
Aa, sıkıştırdı. Aldım mı?
Oğlum oradan daha kötü sıkıştırıyor. Enayi sen işte sen de.
Sıkıştırmadık oğlum.
Neyse tamam konuşma işte, sakin sakin sakin.
Bağla orada, sıkıştırmadık bağla.
O yukarı ince çubuk yok mu ya?
Baba çubukluk bir şeyimiz yok, gel baba gözünü yanayım.
Yok yok, ufaktan kafasına vursun ki orada sıkışmıyor.
Işık iyi mi Mustafa?
Aha.
Ya sıkıştırmadı, sen devam et.
Gireyim ben oraya.
Baba bir dakika sakin olun ya. Niye bir şey ya, biz ipi bağlayıp bırakacak, başka hiçbir şey yapmayacak. Ben ona demiyorum hayvanın boynundan tut getir. İpi bağlayacak, öbürünü sökecek. Mustafa kör düğüm yap.
Amcaoğlu. Bir şey. Seni sıkıştırmayacağım. Sen orada kalsan bile bir şey olmaz.
Korkma, kafası gelmediği için sıkışamazsın.
Açtıktan sonra.
O döner var ya aslında orada.
Döner baba zaten bir şey yok.
Tamam Enes,
Sen neresine bağladın?
şey yularının kenarına bağladım.
Buraya mı?
Şu alttaki demire bağlasana kuzu.
Alttaki demirin meyil yok.
Ya oraya bağlayamaz şu an.
Yok mu?
Yok.
Tamam.
Nasıl geleceğim şimdi? <laughs>
Bana bak, sıkı bağladın mı Mustafa?
Sıkı bağladım amcaoğlu. 3 tane kördüğüm attım ama.
Tamam şeyi atsana öbür ipi.
Tamam, öbür şimdi ana ipini aç.
Tamam, oraya geçmem lazım ana ipini açmam için. Evet, şuradan şey yaptım.
Oradan açamaz mısın?
Vur orada. Çevir kuyruğunu.
Kasalarını oraya yasla.
Gel. Yavaş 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 yavaş.
Bu, şimdi yanına bağlama zorunda kaldım. Oradan şey olmadı ama gelir o.
Tamam tamam geç. Aç ipi sen.
Tamam bir şey olmaz. İyi bağladın değil mi?
Bağladım Allah'ım.
Güveniyorum sana. Tamam şimdi herkes geri çekilebilir. Mustafa ipi açtıktan sonra sakin sakin yavaş yavaş geri gel. Hiç elleme, o zaten bağlı. Enes.
Yok yok, bir şey yapmayın, bir şey yapmayın. Ben bilirim. Tutuyorum. Tamam,
Çözdün mü?
Açtın mı ipi?
tutuyorum, tutuyorum. Sen aç, aç.
Yetişemedim ya.
Aç. Aç sen aç. Aç. Evet.
Ya yamuk yapmış ha.
Dikkat et, boynuzu kafana vurmasın.
Evet. Bir şey yok oğlum.
Yok ayak.
Yavaş korkma. Mustafa çözdükten sonra yavaşça sessiz sessiz geri gel.
Şey yapmış amcaoğlu.
Çözdün mü?
Göremiyorum.
İpin ucu bende yani, merak etme.
Dur, kafan kaldır, kafan çek.
Şey yapmış ya. Şu
Dur oğlum dur, sakin ol. Sakin. Sarı kız sen, sakin ol.
söktüm.
Tamam mı?
Tamam yavaşça gelin,
Getiriyorum.
Tamam, bırak.
yavaşça gelin. Tamam korkmayın.
O ipi de tut, o ipi de tut.
Yok, geliyor geliyor. Bırak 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 sen bırak.
Ha, yavaş. Tamam tamam.
Sen bırak tamam.
Tamam.
Abi adam parasını verdin mi?
Tamam verir. Dur.
Senin var mı? Kaç para?
Dur arabayı çeksin.
Tamam. Hadi oğlum, hadi. Tamam iyisin hadi.
Şu adam parasını verseydiniz ya.
Tamam bırak.
Lan Mustafa ip çözüldü, Mustafa ipi çözüldü. Allah belanı versin.
Ben ne yaptım ki oğlum?
Lan oğlum bu ip çözülmedi mi? Ana bunu boynuna sar, ver bunları. Ver o ipi lan yuları versene oğlum şuraya sar. Ağaca sar o yuları.
Tamam çek öyle.
Tamam.
Hayvan da şaşırdı ne yaptığını ya.
Ha, ha.
Tamam bırak.
Tamam.
Sıkı tut.
Tamam, tamam, sakin. Çık çık oradan.
Emir yardım et lan.
Dedik ki sana elini bura almak. Bağla.
Abi.